Hamdi Baba, senin bu Özcan yeğenin tam bir su boş çıktı.
Ne oldu lan Seko?
En düşük limitli kredi kartını vermiş. 20 bin liraya aşamıyorsun.
Günde 20 bin lira neyine yetmiyor lan?
Ayda Hamdi Baba, ayda.
Öbür kartlarını da isteseydin.
Başka kartım yok diyor. Belli ki bu sefer tedbirli gelmiş.
Küçük detaylarda boğma beni Seko. Yeğenim Özcan, Cihan'ın parasına çökeceğiz diyor. Sen hala kredi kartı peşindesin.
Yani sen bu CIA'nin parasını çalacağız mı diyorsun Hamdi Baba?
En sevdiğim şarkı nedir Seko?
Nedir Hamdi Baba?
Çal Bella çal. Çalacaksın. Güzel güzel çalacaksın. Herkesten çalacaksın.
Bu kapitalist sistem yeterince müsaade etmiyor ki Hamdi Baba. Yoksa o CIA'nin dalını budağını keseriz.
Abiler çıkmış mı Seko? Şu İsmetleri bir arasam mı?
Gel canım gel otur. Sana ne diyeceğim?
Ne diyeceksin Hamdi Baba?
Düşmanımız çok büyük. Korunmak için çok büyük para Onların iyisi 20 kiloluklar yeğenim.
Amcam da.
Bundan da vardır senin amcan da. Bir amcan gittiyse bir amcan burada, küçük düşünme.
Bakarım Hamdi Baba. Dediğim gibi Yaman abi güzel bir haberle gelsin de.
Seko, hala ne bakıyorsun? Ara o Yaman'ın itleri neredelermiş öğren. Özcan'la işimiz var. Çabuk gelin de.
Hemen Hamdi Baba.
<laughs>